A'raf Suresi 55. ayetten itibaren. Rabbinize yalvara yakara gizlice dua edin. Şu bir hakikattir ki Allah haddi aşanları sevmez. Yeryüzünde o iyi bir hale getirildikten sonra da fesatçılık etmeyin. Ona korkarak ve umarak dua edin. Şüphe yok ki iyi hareket edenlere Allah'ın rahmeti çok yakındır. O, rahmetinin önünden rüzgarı müjdeci gönderendir. Nihayet bunlar suyla yüklü ağır ağır bulutları kaldırıp yüklendiği zaman biz onları ölmüş bir memlekete sevk etmişizdir. Derken oraya su indirmişizdir de orada her türlüsünden meyveler, mahsuller çıkarmışızdır. İşte ölüleri de diriltip kabirlerinden böyle çıkaracağız biz. Gerek ki bunları iyi düşünüp ibret alasınız. Toprağı verimli güzel memleketin nebatı Rabbinin izniyle bol çıkar. Fena olandansa faydası pek az bir şeyden başkası çıkmaz. İşte şükredecek bir kavim için ayetleri böyle çeşitli olarak açıklarız. Andolsun Nuh'u kavmine peygamber gönderdik de, ey kavmim dedi, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Ben büyük bir günün üstünüze gelecek azabından cidden korkuyorum. Kavminden ileri gelenler de şöyle dedi. Biz seni hiç şüphesiz apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz. Bunun üzerine Nuh dedi ki, ey kavmim, bende hiçbir sapıklık yoktur. Fakat ben kainatın Rabbinden gönderilmiş bir peygamberim. Size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ediyorum. Sizin iyiliğinizi istiyorum. Ben sizin bilmeyeceklerinizi de Allah'tan gelen vahiy ile biliyorum. Size o korkunç akıbeti haber vermek için, korunmanız için ve belki o sayede rahmete kavuşturulmanız için kendinizden bir adam vasıtasıyla Rabbinizden size bir ihtar geldi diye taaccüp mü ettiniz? Bunun üzerine onu yalanladılar. Biz de kendisini ve beraberinde gemide bulunanları selamete erdirdik. Ayetlerimizi yalan sayanları suda boğduk.
Çünkü onlar kör bir kavim idiler. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdi. O kavmine şöyle dedi: Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Hala Allah'tan korkmayacak mısınız? Kavminin ileri gelenlerinden kafir bir cemaat de, biz seni muhakkak bir beyinsizlik içinde görüyoruz. Seni muhakkak yalancılardan sanıyoruz, dedi. Bunun üzerine Hud, ey kavmim, dedi. Bende hiçbir beyinsizlik yoktur. Fakat ben alemlerin Rabbinden gönderilmiş bir peygamberim. Size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ediyorum. Ben sizin için emin bir öğütçüyüm. Size o korkunç akıbeti haber vermek için içinizden bir adam vasıtasıyla Rabbinizden size bir ihtar gelmesi tuhafınıza mı gitti? Düşünün ki o sizi Nuh kavminden sonra hükümdarlar yaptı. Size yaratılışta onlardan ziyade boy pos ve kuvvet verdi. O halde Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluşa erdirilesiniz. Dediler, sen bize yalnız Allah'a kulluk etmemiz, atalarımızın tapmakta olduklarını bırakmamız için mi geldin? O halde doğruculardansan bizi tehdit etmekte olduğun şeyi getir bize. Hud dedi: Rabbinizden üzerinize bir azap, bir gazap hak oldu muhakkak. Kendinizin ve atalarınızın taptığınız düzme bir takım adlar hakkında Allah onlara bir hüccet indirmemişken benimle mücadele mi ediyorsunuz? Artık bekleyin. Şüphesiz ben de sizinle beraber bekleyenlerden. Bunun üzerine kendisini de onunla beraber olanları da katınızdan bir rahmetle kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayıp iman etmemiş olanlarınsa kökünü kestik. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Size Rabbinizden apaçık bir mucize gelmiştir. İşte size bir alamet olmak üzere Allah'ın şu dişi devesi. Onu kendi haline bırakın. Allah'ın arzında otlasın. Ona bir fenalıkla dokunmayın. Sonra sizi acıklı bir azap yakalar. Düşünün ki Allah sizi Ad'den sonra hükümdarlar yaptı. Yeryüzünde sizi yerleştirdi. Ovalarında köşkler yapıyor, dağlarında evler yontuyorsunuz.
Artık hepiniz Allah'ın lütuflarını anın. Yeryüzünde fesatçılar olup taşkınlık yapmayın. Onun kavminden iman etmeyi kibirlerine yediremeyen ileri gelenler de kendilerince hor görülenlerden iman edenlere şöyle dediler. Siz Salih'in gerçekten Rabbi katından gönderilmiş bir peygamber olduğunu biliyor musunuz? Onlar da biz dediler, doğrusu onunla ne gönderildiyse ona iman edeceğiz. O kibirlenen kimseler, biz doğrusu o sizin iman ettiğinizi inkarla kafir olanlarız dediler. Derken o dişi deveyi ayaklarını keserek öldürdüler. Rablerinin emrinden uzaklaşıp isyan ettiler ve Salih, eğer sen gönderilmiş peygamberlerdensen bizi tehdit edip durduğun azabı getir bize dediler. Bunun üzerine onları şiddetli bir sarsıntı tutuverdi de yurtlarında dizüstü çöken kimseler oldular. O da onlardan yüz çevirdi ve kendi kendine şöyle dedi. Ey kavmim! Andolsun ki ben size Rabbimin elçiliğini tebliğ etmişimdir. Size öğüt vermişimdir. Fakat siz öğüt verenleri sevmezsiniz ki. Lut'u gönderdik. Hani o kavmine demişti ki, sizden evvel alemlerden hiçbirinin yapmadığı hayasızlığı mı yapıyorsunuz? Çünkü siz kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere yanaşıyorsunuz. Meğer siz haddi aşan bir kavimmişsiniz. Kavminin cevabı, çıkarın onları memleketinizden. Çünkü onlar fazla temizlik yapar insanlardır demelerinden başka bir şey olmadı. Bunun üzerine biz de hem onu hem geride kalanlardan olan karısından başka bütün ehlini kurtardık. Onların üzerine bir azap yağmuru yağdırdık. İşte bak, günahkarların sonu nice olmuştur. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur.
Rabbinizden size apaçık bir bürhan gelmiştir. Artık ölçüyü, teraziyi tam tutun. İnsanların eşyasına karşı haksızlık etmeyin. Yeryüzünü o ıslah edildikten sonra fesada vermeyin. Bana inanacaksanız bu söylediklerim sizin için hayırlıdır. Ve siz Allah'a iman edenleri tehdit ederek, onları Allah'ın yolundan men ederek, onun o yolun eğriliğini arayarak, öyle her yolun başını tutup oturmayın. Düşünün ki vaktiyle siz pek azdınız da Allah sizi çoğalttı. Bakın ki fesat çıkaranların sonu nice olmuştur. Eğer içinizden bir kısmı benimle gönderilen şeye iman etmiş, bir kısmı da inanmamışsa, Allah aramızda hükmünü verinceye kadar sabredin. O, hakimlerin en hayırlısıdır. Onun kavminden iman etmeyi kibirlerine yediremeyen ileri gelenler şöyle dedi: Ey Şuayb! Seni ve beraberindeki iman edenleri ya muhakkak memleketimizden çıkaracağız yahut mutlaka bizim dinimize döneceksiniz. O dedi ki, ya istemesek de mi? Allah bizi ondan kurtardıktan sonra yine sizin dininize dönersek, Allah'a karşı muhakkak yalan düzmüş, iftira etmişizdir demektir. Ona dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Meğer ki Rabbimiz olan Allah dileye. Rabbimizin ilmi her şeyi kaplamıştır. Biz ancak Allah'a güvenip dayandık. Ey Rabbimiz! Bizimle kavmimizin arasında sen hak olanı hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın. Onun kavminden kafir olan ileri gelirler, Şuayb'e uyarsanız andolsun ki o takdirde muhakkak en büyük zarara uğramış kimseler olacaksınız, dedi. Bunun üzerine onları o müthiş zelzele yakalayıverdi de yurtlarında dizüstü çöken kimseler oldular. Şuayb'i yalanlayanlar sanki hiç yurtlarında oturmamışlar gibi oldular. Şuayb'i yalanlayanlardır ki en büyük zarara uğrayanlar onlar olmuşlardır. Bunun üzerine Şuayb onlardan yüz çevirip dedi ki, Andolsun ey kavmim, ben size Rabbimin gönderdiği hükümleri ulaştırdım. Sizin iyiliğinizi istedim. Şimdi ben kafirler güruhuna karşı nasıl tasalanabilirim?
Biz hangi memlekete bir peygamber gönderdiysek, onun halkını yalvarıp yakarsınlar diye mutlaka fakirlikle, şiddetle, hastalıkla sıkıp yakaladık. Sonra bu sıkıntının yerine iyilik, selamet, bolluk verdik. Nihayet çoğaldılar. Atalarımıza da gah böyle fakirlik, şiddet, hastalık, gah iyilik, genişlik dokunmuştur dediler. Bunun üzerine biz de kendileri farkına varmadan ansızın tutup yakalayıverdik. Eğer o memleketler halkı iman edip de sakınmış olsalardı, elbette üzerlerine gökten ve yerden nice bereketler açardı. Fakat onlar yalanladılar da biz de kazanmakta oldukları yüzünden onları tutup yakaladık. O memleketlerin halkı kendileri geceleyin uyurlarken azabımızın onlara gelip çatmasından emin miydiler? Yoksa o memleketlerin ahalisi kendileri güpegündüz oynarlarken azabımızın onlara gelip çatmasından mı emin oldular? Onlar artık Allah'ın kendilerine imhalinden mi emin oldular? Fakat büyük zararı göze alanlar güruhundan başkası Allah'ın imhalinden emin olmaz. Evvelki sahiplerinden sonra yeryüzüne varis olanlara hala şu hakikat belli olmadı mı ki eğer biz dileseydik onları da günahlarından dolayı musibetlere uğratırdık. Biz onların kalpleri üzerine mühür basarız. Binaenaleyh hakikati işitmezler. İşte o memleketler. Sana onların haberlerinden bir kısmını naklediyoruz. Andolsun ki peygamberleri onlara apaçık alametler getirmiştir. Fakat daha evvelden yalanlamış oldukları şeylere iman etmediler. İşte kafirlerin yüreklerine Allah böyle mühür basar. Biz onların çoğunda ahde vefa bulmadık. Onların çoğunu muhakkak ki itaatten çıkmış kimseler bulduk. Sonra onların ardından Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve onun cemiyetine gönderdik de o ayetlere zulmettiler. Bak ki fesatçıların sonu nice oldu. Musa, ey Firavun dedi. Ben hiç şüphesiz ki alemlerin Rabbi katından gönderilmiş bir peygamberim. Allah'a karşı haktan başkasını söylememekliğim üzerime borçtur. Size Rabbinizden açık bir alametle gelmişimdir. Artık İsrailoğullarını benimle beraber gönder. Firavun şöyle dedi. Eğer sen bir ayet getirdiysen göster onu, eğer sadıklardansan.
Bunun üzerine Musa asasını bıraktı. Bir de ne görsünler? O apaçık bir ejderhadır. Elini çıkardı, ne görsünler? O da temaşa edenlere ışıklar saçan bembeyaz bir el. Firavun'un kavminden ileri gelenler dedi ki, bu sizi yurdumuzdan çıkarmak isteyen bilgin bir büyücüdür muhakkak. Firavun sordu. O halde ne buyurursunuz? Dediler ki, onunla kardeşini alıkoy, şehirlere toplayıcılar yolla da bilgin sihirbazların hepsini getirsinler sana. Sihirbazlar Firavun'a geldi. Dediler ki, eğer galebeyi kazananlar biz olursak, elbet bize bir mükafat var, değil mi? Firavun, var ya, dedi. Hem siz benim en yakınlarımdan olacaksınız muhakkak. Sihirbazlar dediler. Musa, sen mi ilkin hünerini ortaya atacaksın, yoksa atanlar biz mi olalım? Musa, siz atın, dedi. Hatta ki attılar, halkın gözlerini büyülediler, onlara korku saldılar, büyük bir sihir meydana getirmiş oldular. Bir de Musa'ya bırak asanı diye vahyettik. Bir de ne görsünler. Bu onların bütün uydurup düzdüklerini yakalayıp yutuyor. İşte bu suretle hak yerini buldu. Onların yapmakta oldukları şeyler de bir hiç olup gitti. Artık orada yenildiler. Zelil ve makhur geri döndüler. Sihirbazlar hep birden secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Firavun, ben size izin vermeden dedi. Ona iman mı ettiniz? Bu hiç şüphesiz ki şehirde onun halkını içinden çıkarmanız için kurduğunuz bir hilekarlıktır. Yakında başınıza ne geleceğini bilirsiniz. Muhakkak ellerinizi ayaklarınızı çaprazına kestireceğim. Bundan sonra da muhakkak topunuzu astıracağım. Biz dediler, şüphesiz ki nihayet Rabbimize döneceğiz. Sen bizden başka bir sebeple değil, ancak Rabbimizin ayetlerine onlar bize geldiği zaman iman ettik diye intikam alacaksın. Sonra şöyle niyaz ettiler.
Ey Rabbimiz! Üstümüze sabır yağdır. Bizi Müslümanlar olarak öldür. Firavun kavminden olan ileri gelenler şöyle dedi. Musa'yı ve kavmini fesatçılık etmeleri, seni de ilahlarını da terk etmesi için mi bu toprakta bırakacaksın? O da, eskiden olduğu gibi yine oğullarını öldürtürüz, yalnız kadınlarını sağ bırakırız. Şüphesiz ki biz onların tepesinde kahredicileriz, dedi. Musa kavmine, Allah'tan yardım isteyin, katlanın. Şüphesiz ki yer Allah'ındır. Ona kullarından kimi dilerse onu mirasçı yapar. Sonuçsa fenalıklardan sakınanlarındır, dedi. İsrailoğulları, biz dediler, sen bize peygamber olarak gelmezden evvel de, bize geldiğinden sonra da işkenceye duçar edildik. Musa şöyle dedi. Umulur ki Rabbiniz düşmanınızı helak edecek, sizi bu yerde hükümdar yapacak da sizin nasıl hareket edeceğinize bakacaktır. Andolsun ki biz Firavun hanedanını düşünüp ibret alsınlar diye yıllarca kuraklıkla, mahsullerin kıtlığıyla tutup sıktık. Fakat onlara iyilik gelince bu bizim hakkımızdır dediler. Eğer kendilerine bir fenalık da gelirse Musa ile onun beraberindekilere uğursuzluk yüklerlerdi. Gözünüzü açın ki onların uğursuzluğu ancak Allah tarafındandır. Fakat çokları bilmezler. Dediler, bizi büyülemek için her ne mucize getirsen sana iman ediciler değiliz biz. Bunun üzerine biz de ayrı ayrı alametler olmak üzere başlarına tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderdik. Böyleyken yine iman etmeyi kibirlerine getiremediler. Onlar günahkarlar güruhuydular. Üzerlerine o azap çökünce, ya Musa dediler. Bizim için Rabbine, sana olan ahdi hürmetine dua et. Eğer bu azabı bizden ayırıp sıyırırsan, andolsun sana katiyen iman edeceğiz. Andolsun İsrailoğullarını da seninle beraber mutlak göndereceğiz. Hatta ki biz kendilerinin erişecekleri bir müddete kadar onlardan azabı giderdik. O anda onlar yeminlerini bozdular.
Artık biz de nence ayetlerimizi yalanladıkları, onları umursamadıkları için kendilerinden intikam aldık da hepsini denizde boğduk. Hakaretlere maruz bırakılmış olan o kavmi de kendisine feyz ve bereket verdiğimiz yerin doğularına ve batılarına mirasçı kıldık. Bu suretle Rabbinin İsrailoğullarına olan o pek güzel vaadi katlandıkları sebebiyle tam yerine geldi. Firavun'un ve kavminin yapmakta oldukları şeylerle yükseltmekte devam ettiklerini ise hep harap ettik. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Putlarının önünde tapa gelen bir kavme rast geldiler. Dediler ki, ya Musa, onların nasıl ilahları varsa sen de bize öyle bir ilah yap. Siz dedi, cidden cahillik eder bir kavimsiniz. Şüphe yok ki bunların içinde bulundukları din helake mahkumdur. İbadet diye yapmakta oldukları nesne de boşunadır. Dedi, İlah olarak Allah'tan başkasını mı arayacakmışım size? Halbuki O sizi alemlerin üstüne geçirmiştir. Hani sizi Firavun hanedanından kurtarmıştık? Onlar ki size azabın kötüsünü yüklüyorlardı. Oğullarınızı öldürüyorlar, yalnız kızlarınızı sağ bırakıyorlar. Bunda size Rabbinizden büyük bir imtihan vardı. Musa ile 30 gece sözleştik ve ona bir 10 gece daha kattık. Bu suretle Rabbinin tayin buyurduğu vakit 40 gece olarak tamamlandı. Musa, biraderi Harun'a dedi ki, kavmimin içinde benim yerime geç, onları ıslah et, fesatçıların yoluna uyma. Hatta ki Musa tayin ettiğimiz vakitte geldi. Rabbi ona ilahi sözünü söyledi. Musa dedi ki, Rabbim, cemalini göster bana. Ne olur seni göreyim. Buyurdu. Beni katiyen göremezsin. Fakat şu dağa bak. Eğer o yerinde durabilirse, sen de beni görürsün. Derken Rabbi o dağa tecelli edince onu paramparça ediverdi. Musa da baygın yere düştü. Ayılınca dedi ki, seni tenzih ederim, tövbe ettim sana. Ben iman edenlerin ilkiyim.
Buyurdu ki, ey Musa! Ben seni risaletlerimle, kelamımla bütün insanlardan mümtaz kıldım. Şimdi şu sana verdiğimi al ve şükredenlerden ol. Biz onun için levhalarda her bir şeyi, mevizaya ve hükümlerin tafsiline ait her şeyi yazdık. Haydi bunları kuvvetle tut. Kavmine de onu en güzeliyle tutmalarını emret. Size ileride fasıkların yurdunu göstereceğim.